Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu dört yıl bir aya kadar bir hapis cezası istemiyle karşı karşıya Ekrem İmamoğlu. Tekrar hatırlatmak lazım efendim. otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimlerinin iptalinden sonra Y S K üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla bu yönde bir mütalaa ortaya kondu. Davada mütalaa açıklandı. Savcılık dört yıl bir aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılmasını istedi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun. Şimdi bu konuda ne gibi ihtimaller karşıya çıkabilir? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Kemal Polat haber masasında karşımızda, son durumu, gerçek soruları kendisine soracağız. Sayın Polat merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, önce detayları neler bilmesi gerekir e, kamuoyunun, bunu sorayım. Atlanması e, ihtimalinde bazı e, gerçekler olabilir haber metnimizde yer almayan. Hem bunu sorarak başlayayım hem de vatandaşlar en çok iki e, kısımda e, merak uyandırıcı sorular yönelttiler. Endişeli olduklarını beyan ettiler. dört yıl bir aylık hapis cezası oldu ki kesinleşti. Böyle bir durumda seçilmiş bir belediye başkanı neyle karşı karşıya bırakılır? İkincisi ise dört yıl bir aylık hapis cezası istendi. Bu bir diğer kısmı ama siyaseten gelecekte herhangi bir adaylık, herhangi bir kısıtlama karşı karşıya bırakılıyor oluyor mu Ekrem İmamoğlu? Bunu da merak ediyorlar. Sözü size bırakayım.
Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Yani e, müvekkilimin Yüksek Seçim Kurulu üyelerine yönelik herhangi bir beyanı yok. Bu, bu kesin. Burada yargılanan aslında e, Sayın Bakan'ın, Sayın Soylu'nun müvekkilime yöneltmiş olduğu ahmak sözüne karşı verilmiş bir cevaptır. Bu cevap yargılanıyor. Ama e, bu cevabı e, niyet okumayla ya da herhangi bir şekilde e, o yöne kanalize etmeye çalışarak birileri belki de e, Y S K üyelerine yönelmiş kabul ettiler. Y S K üyelerinden dört tanesi zaten bu konuda şikayetlerinin olmadığını, bu sözün kendilerine yönelik de söylenmediğini e, beyan etmiş durumda.
Hı hı.
Kalan üyelerin de mahkeme huzurunda dinlenerek bu sözlerin üzerine alınıp alınmadıklarını, e, alınmışlarsa hangi nedenle e, alındıklarını ve aynı kanaate hala sahip olup olmadıklarının sorulmasını istedik.
Hı hı.
Sayın Mahkeme bunu kabul etmedi. Ama e, Y S K üyelerine yönelik herhangi bir şey yok, e, söz yok. Yargılanan Sayın Soylu'nun ahmak sözüne verilen cevaptır. Ona yapılan iade sözlerinin yargılanmasıdır.
Yani Y S K üyelerinin herhangi birinin ortada resmi şikayetçi olarak dahi durmadığı bir davadan söz ediyoruz, öyle mi?
Tabii tabii, yani Y S K üyeleri bilgisi yok. Zaten olayın seçim süreciyle de bilgisi yok.
Hı hı.
Yani e, müvekkilimizin Avrupa'da yapmış olduğu bir konuşma üzerine Sayın Bakan'ın Avrupa'da Türkiye yurt dışına şikayet eden ahmağa sesleniyorum tarzında e, söylediği söze karşılık verilmiş bir cevaptır. Seçimlerden de çok sonra oluşan bir polemiktir. Siyasi söz iadesidir. Yani Y S K üyeleriyle hiçbir ilgisi yok. Seçim döneminde de söylenmiş bir söz değil. Seçimden çok sonra söylenmiş bir söz. Ve Sayın Bakan'a yönelik olarak söylenmiş bir söz.
Peki Sayın Polat, Sayın Polat başta sorduklarımı tekrar edeyim.
Eğer söz, bu söz hakaret,
Ee, bu ihtimaller nelerdi şimdi? Oldu ki onaylandı. Neyle karşı karşıya bırakılıyor Sayın İmamoğlu ve siyaseten bir yasak ihtimali var mı bu davada?
yani dört yıl dört, e, bir seneye geçen bir hapis cezası verilirse tabii ki e, yasak ihtimali söz konusu olabilir. Hı hı. Ama ben bu ihtimal üzerinde konuşmak dahi istemiyorum.
Peki.
Çünkü e, hukukun böyle bir garabete imza atacağına inanmıyorum. Yani hı hı. Olmaz. E, bir herhangi bir yanlış olursa da bu bir yerlerden döner yani. Bunun istinafı var, Yargıtay'ı var, Anayasa Mahkemesi var, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var. E, hukukçuların vicdanı var. E, mümkün değil yani. Mümkün olmayan bir ihtimal üzerine çok fazla konuşmaya gerek yok. Ama e, teorik olarak evet var.
Peki Sayın Polat son soru, duruşma ertelendi.
Ama sadece teorik olarak.
Ee, bir sonraki duruşma karar duruşması mıdır? Neler bekliyorsunuz? Son olarak bunu sorayım.
Bir sonraki duruşma e, karar duruşması olabilir, olmayabilir de. Çünkü bu süreç içerisinde yapacağımız bir takım itirazlarımız da e, söz konusu olacak. Hukuki girişimlerimiz var.
Hı hı.
E, savunma hazırlıkları yapacağız. Bir takım deliller de ortaya koyacağız tekrar ısrarla. E, karar duruşması olma ihtimali var ama e, ertelenebilir de. Şimdiden bilemiyorum tabii ki.
Peki ee, bir vatandaşımız da sormuş ya, Y S K üyeleri ortada şikayetçi değilken sadece savcının e, bir nevi şikayetçi olduğu bir dava böyle mi tanımlanabilir hukuken demiş.
E, biraz öyle çünkü e, eski Y S K Başkanı Sadi Güven'in bir iki satırlık bir yazısıyla yapmış olduğu bir ihbardır. E, ama ortada şikayetçi Y S K üyeleri yoktur. E, Sayın Sadi Güven de zaten şikayetçi değil. E, neden bu ihbarı yaptıysa bilemiyoruz. Kendisi mahkemeye vermiş olduğu beyanda söz bana karşı söylenmiş bir sözdür. Ben zaten oy da kullanmadım, evet de demedim gibi bir cevap verdi. E, yok, ortada şikayetçi de yok, olmayan bir şey yani.
Peki Sayın Polat çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun, çok teşekkürler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun avukatından aldık efendim yanıtları. Ki o yanıtlar hem gerçeğe işaret ediyor, davanın seyrinin ne olduğuna işaret ediyor, suçlamalara konu edilen Y S K üyelerinin aslında davada olmadığından da haberdar oluyoruz bir nevi. Tam olarak neyle karşı karşıya olduğumuzu da bir nevi gösterdi efendim. Şimdi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri, e, çalışmak isteyen herkesin iş bulabildiği bir Türkiye, küresel ekonomide yaşanan sıkıntıların ülkemizi etkilemesi. Buna dair yorumlarınız deyim yerindeyse peş peşe geliyor, yağmur gibi geliyor. Vatandaşlar iki bin on dokuz itibariyle neler yaşadıklarını, bugün neler yaşadıklarını kıyaslamaya başlamışlar. Sosyal medya üzerinden de bu yönüyle devam eden bir seyir olduğunda beyan edelim efendim. Şimdi bir yandan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na açılan bu dava Türkiye'nin gündemine girdi. Evet, ama bir yandan da göçmen meselesi var ki C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun az önce çeşitli davalarda başka, bazı davalarda başka davranılıyor. Sözü de kuşkusuz dikkat çekici. Şimdi efendim gideceğimiz yer e, bugün bir tarım dosyasında ikinci adıma geçiyoruz. İkinci adımı ekranlara getireceğiz. Çünkü tarım dosyasında arkadaşımız Erdinç Yılmaz adım adım dolaşıyor. Değerli Halk T V Haber Merkezi'nin sorduğu doğru sorular var. Uzun, kapsamlı bir dosyanın ilki dün haber masasında ekranlara gelmişti. Şimdi sırada ikincisi var. Yerli ve milli meselemiz. En yerli, en milli meselemiz. Hani çok kullanılıyor siyasi tartışmalarda bu durum. Tarımdan daha yerli ve milli mesele var mıdır? Bir önemi de, bir esprisi de, haberin bir anahtarı da şu, tarif etmem lazım. Daha önce, bir, bir buçuk yıl kadar önce yapmış olduğumuz röportajlarda o vatandaşlar ne söylemişti? Aynı isimler, aynı coğrafyalar yeniden konuştu efendim. Orada bizzat geçtiğimiz yıl iki bin yirmide, iki bin on dokuzda neler yaşadığını kayıt altına aldığımız insanlar aynı şeyleri kıyaslayarak bu kez ifade ettiler. Nereden nereye geldiğimizin net bir göstergesiyle karşı karşıyayız. Halk T V Haber Merkezi özenli çalışmasıyla bu dosyayı hazırlamaya devam ediyor. Gün be gün ekranlara gelecek Türkiye'nin tarım gerçeklerinin peşinden gidiyoruz. Çünkü tarımda atılacak her yanlış adım bu ceplerden çıkıyor.
O zaman devlet çeksin bizden elini ayağını. Bize karışmasın. Bizim çiğ sütün fiyatını açıklamasın. Buğdayın fiyatını açıklamasın. Ayçiçeğinin fiyatını açıklamasın. Neden raftaki fiyatları açıklamıyor da bizim fiyatları açıklıyor? Bizi baskılıyor sürekli. Sürekli baskıladıkları için bu hale geldik.
Elinde sadece ürettiği ürünü var. Gider çok ve günden güne artıyor. Üretici ürettiğinden kazanamıyor. Cepten yiyor. Ancak artık cepte de yok.
Çiftçilik yaparız, hayvancılık yaparız ama yani yemimiz çok pahalı, sütümüz çok ucuz ama yani hayvancılık yani kurtarmıyor yani. Ya şimdi yem çok pahalı. Yani pahalı olunca üretici yani kazanamaz yani. Yani böyle giderse köyümüzde hayvan kalmaz yani. Bir buçuk sene daha iyi, bu sene daha kötü. Bu sene iki bin ikide yani çok kötü yani. Her şey çok pahalı. Soğan beş T L, süt, süt altı T L. Vaydır çiftçinin haline kara kara düşünür yani böyle. Yani böyle giderse aracılar kazanır.
Vallahi biz, biz bir buçuk senede çok her şey pahalı yani. Böyle giderse çiftçilik, hayvancılık yani batacak yani. Yem olmuş beş milyon, çuvalı olmuş üç yüz elli lira çuvalı. Bunun çiftçinin nasıl yani hayvan yürütecek? Yani böyle giderse herkes hayvanını satacak. Süt ucuz, yem pahalı.
Çiftçi Nebiye Çıldır'ın dediği gibi de oldu. Besici hayvanını sattı. Ticari süt işletmelerince Şubat ayında yedi yüz seksen dokuz bin yüz seksen ton inek sütü toplandı. Ocak ayında sekiz yüz otuz altı bin dokuz yüz elli dokuz tondu. İçme sütü üretimi ise yüz otuz iki bin yedi yüz yirmi altı tondan yüz on sekiz bin yedi yüz seksen yedi tona geriledi.
Hayvan çiftliği sahibinden çiftlikte çalışan işçisine kadar her